Baba. Baba. Baba.
Hı.
Yeni pantolon aldım, nasıl?
İyi iyi, güle güle orada.
Baba yirmi sekiz bedendim, yirmi yedi bedene düşmüşüm ya.
E, zayıflamışsın Emine.
Neden ki? Ben gerçekten böyle miyim?
Ya Allah Allah, demek ki Emine böylesin ki bu, bu olmuş almışsın yani. Dur da.
Baba ben gerçekten böyle miyim?
Ya bir dur da şunu bir seyredeyim.
Adaletli ve
Bak.
Ya ben gerçekten böyle miyim şimdi?
merhametli
Dur Ertuğrul ne diyecek bir dinleyelim.
Kellesini almak istediğim mahkuma Sulay Bey.
Baba ben böyle miyim? Bu kadar zayıf mıyım şimdi?
Allah Muhammed hakkı için bir dur.
Bir dakika, ben bu kadar zayıf mıyım şimdi?
Ya zayıfsın demek ki, zayıf zayıf al işte
Ben
Sormak için Senden
ha zayıf. Öyle öyle.
neden böyle şiddetli bir uygulama yapıyorsun?
alacağımız iadesiyle alırız Agos.
Ben şiddet etmedim ki, pantolona şiddet, böyle atmak
Emir Bahattin'i de
Şit.
şiddet. Şiddetse şiddet işte yani dilimde dönmüyor şiddete şiddete.
Alıncar'ı da senin sayende bitirdim.
<laughs>
Kazıları da senin sayende.
<laughs> Allah'ım kurban oldum Mevlam.
Bir şey diyeceğim.
Bana sabır veriyorsun veriyorsun da.
Tamam, ben bu saatten sonra aldığım hiçbir şeyi sana göstermeyeceğim.
Ben davam için imparatora isyan
Bir.
Azıcık daha sabır ver bana kurban
ettim.
Tamam.
oldum.
Davan uğruna Moğollara kafa tuttum.
Göstermiyorum artık sana. Aldığım hiçbir şeyi göstermiyorum.
Ya gör, ya
Tamam, sen beni dinlemiyorsun.
Ama senin kazanı sen alacaksın.
Bir pantolon almışım, ona bir bakmıyorsun.
bak kuzum.
Böyle güzel babam.
Bak anam bak.
Tamam, istemiyorum, tamam.
En çok neye güveniyorum bilir misin?
Tam küstüm ben. Canım.
İstemezsen isteme.
Size.
Allah Allah. Sen kırmızı halı seriyorsun. Bana pantolon aldın mıydı göster diye.
Çünkü bir olduğunuzda nasıl kafamıza inen bir balyoza dönüşüyorsanız,
Allah Allah ya. Bir de şey yapıyor ya. Şurada keyfimi bozuyor. Bir de üste çıkıyor. Şey haklıymış gibi.
ayrı düştüğünüzde birbirinin kuyusunu kazan canavarlara dönüşüyorsunuz.
Tamam, sen onu boş ver. Ben gerçekten öyle miyim?
Allah'ım bana ışık daha sabır ekle kurban olduğum Mevlam ya.
Emir Bahattin'i, Alınca, hatta şu ahmak Beybolat'ı bile kullandım.
Baba. Tamam, ben bu saatten sonra sana hiçbir şey göstermeyeceğim.
Tamam gösterme diyor bu.
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Tam konuşmayalım.
Hepsi de bilerek ya da bilmeyerek senin kuyunu kazıp
Tam bu konu kapansın burada.
Kapansın Emine, kapansın. Git mahkemeye.
soğuk söğüt gecelerinde benim ocağıma odun taşıdılar.
<laughs>
<laughs>
Sonunda düştüğün yer belli.
Konuşmayacağım, gülmeyeceğim de.
Konuşma. <laughs> Allah Allah.
Gideceğin yer de bellidir Agos.
Bir şey diyeceğim.
Duraman birazdan konuşun.
<laughs>
<laughs> Biraza bile kalmadı.
Benim davam senin mezarcının mezarı sığmaz Senin en belalı düşmanım
Peşin hemen. <laughs>
Ben gerçekten öyle miyim baba?
olduğunu bilerek anlayarak öleceksin.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya Rabbim ya.
Benim için düşman
Bak kameraya.
Bak adamın ne dediğini anlamadım Emine. Bir dur ya.
<laughs>